Beyler bayanlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuz kısa bir video olacak. Bugün yeni bir teaser yayınlandı. Bu teaser yeni gelecek katil hakkında bize ipuçları veriyordu. İsterseniz ilk önce teaser'ı izleyelim. Ondan sonra ben size bir, bir şeyden bahsedeceğim. Evet, teaser'ı izledik. Teaser'dan farklı farklı çıkarımlar yapabilirsiniz. İşte kimisi bunun yeni e, Springtrap yani F N A F'tan bir katil olduğunu söylüyor. Kimisi Halka filminden Ring miydi? Yani Ring, Halka, Halka'nın olduğunu söylüyor kısaca yani. Ama en son bir öğrendiğimiz bir şey var ki bu cidden hani benim düşüncemdi ve cidden o olabilir. Ve ben de bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Evet, şimdi gördüğünüz gibi bunu size bir örnekle anlatacağım. Şimdi YouTube'a bir video attım ben, tamam mı? Şimdi bu video ne abi? Bu benim gerçekten çektiğim bir video. Birinci maç giriş diye bu videoyu kaydetmişim. Şimdi bu videoyu YouTube'a attığımda buraya bir başlık giriyorum. Bu başlık okey de şimdi sağ aşağıda dosya adı dediğimiz şey var. Bu dosya adı benim bu burada neyse burada da e, nokta M P dört olarak gözükmüş. Şimdi bu YouTube'da olan bir şey zaten. Bu sıkıntı değil. Bunu ne, neden anlatıyorum? Çünkü bir görsel sızdırıldı ve bu görsel benim dediğimi, yani Pinhead teoremi kes, yani yüzde doksan doğruluyor gibi bir şey. Ve bu görsel de bu. Ekranımda gördüğünüz görsel şu an. Şimdi buradaki olay nedir? Bu gördüğünüz Dead by Daylight'ın Çin tarafındaki YouTube hesabından yayınlanmış Pinhead teaser videosu. Az önce izlediğiniz video. Ve bu videoyu adam indirmeye indirme seçeneğiyle e, yani indirmeye başladığında aşağıda ne yazıyor görüyorsunuz. D B D Hellraiser Teaser Final with Sound. Bu dosyada az önce benim videoyu attığım dosyada aynı o şekilde. Her yani bu da aslında bize katilin Pinhead olduğunu biraz ifşa ediyor. Sanki burada biraz yanılgıya düş, yani bir yanlışlık yapıp katili ifşa etmişler veya bu fake de olabilir ama emin değilim. Ya bence katil gerçekten Pinhead ve e, bu şekilde bir unut, unuttukları için bu şekilde bir açık vermişler gibi geldi bana. E, dediğim gibi D B D'nin Çin YouTube hesabında, yani bunu siz arayınca bulamıyorsunuz galiba. V P N gerekiyor vesaire veya ekstra programlarla görebiliyorsunuz. Çünkü ben bulamadım açıkçası. Ama yani katil yüzde doksan Pinhead gibi geliyor bana. Diğer seçeneklerimiz de vardı. Bir Springtrap F N A F'tan veya Halka filminden. Halka yani, ama bence Pinhead gelecek gibi. Zaten daha önceden de Pinhead'in geleceğine dair teoriler vardı. Televizyonda da birkaç ipucu var bununla ilgili. Ve bu olay dediğim gibi yüzde doksan confirmliyor, onaylıyor gibi. Siz ne düşünüyorsunuz? Aşağıda belirtin ki sence sizce kim olabilir trailer'a göre? Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest of me. I just wanna be the best at what I know, better than the rest.